Selamlar dostlar. Sizden gelen talepler doğrultusunda bu videomda onchain analizi nedir, onchain analizi nasıl yapılır ve onchain analizini hangi web sitelerinden takip edebiliriz? Bunlar üzerine konuşacağız. Öncelikle onchain analizi blockchain ağında depolanan verilerin incelenmesi olarak tanımlanabilir. Aynı zamanda blockchain analizi de denir. Basit bir örnekle onchain analizini daha basit bir örnekle tanımlayayım. Ali Veli'ye Bitcoin gönderdiğinde onchain analizi üzerinden gönderilen Bitcoin miktarı, zamanı, Bitcoin ticareti gerçekleşen adreslerin bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. On-chain analizi blok detayları, işlem ayrıntıları, akıllı sözleşme analizi olarak 3 ana başlıktan oluşur. Öncelikle blok detayları, zaman bilgisi, transferdeki fee ücreti ve madencilik adres bilgilerini, detaylarını verir bize. Daha sonra işlem ayrıntıları, gönderilen tutar, gönderici alıcı adresi, adreslerde tutulan kalan miktar bilgilerine ulaşabiliriz. Son olarak da akıllı sözleşmelerde de sistemdeki kodlar incelenir, yararlı indikatör araçları kullanılır ve şu andaki durum nedir, ileride ne olur analizi yapılır. On-chain analiz sistemleri Look into Bitcoin, Glassnode, Into the Block, CryptoQuant ve Santiment web siteleri üzerinden incelenebilir. Öncelikle bu videomda sadece Look into Bitcoin web sitesi üzerindeki indikatörler hakkında konuşacağız. Google'ın arama bölümüne Look into Bitcoin yazarak en üstte gördüğünüz buradaki home sayfasına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Daha kolay anlaşılması için web sitesini Türkçe'ye çevirip buradan tanıtımını yapacağım. Buradan bize verileri incelemek için bakacağımız yer grafikler bölümü. Öncelikle bir yıldan fazla HODL dalgasını inceleyeceğiz. Nedir peki bu bir yıldan fazla HODL dalgası indikatörü? En az bir yıldır bir cüzdanda taşınmamış tüm bitcoinlerin yüzdesini gösterir. Bu indikatör ile cüzdanların nasıl yatırımcı olduğu anlaşılır. Örnek veriyorum, bir X cüzdanı diyelim, X kodlu cüzdan hangi tarihte Bitcoin alındı, bu tarihte alınan Bitcoin'in ne miktarda alındığı ve ne kadar süre hodl edildiği bir yıldan fazla olan sadece veriyi gösterir. Örnek veriyorum, siz 10 tane Bitcoin aldınız cüzdanınızda, 10 Bitcoin'i 9 ay sonra sattığınızda bir yıl cüzdanınızda bulunmadığı için, bir yıl hodl etmediğiniz için bu veriye dahil olamıyorsunuz. 10 tane Bitcoin aldığınızı düşünün. 10 Bitcoin'i 1,5 yıl tuttuğunuzu düşünün ve bu veriye bu cüzdan adresi olarak siz de dahil olmuş oluyorsunuz.
Altta da açıklamasına daha detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Daha sonra MVRV Z-Score verisini inceleyeceğiz. Bunun için de yine web sitenin grafiği açılıyor. Peki MVRV Z-Score verisi nedir? Bitcoin'in aşırı değerli ya da aşırı değersiz olduğu zamanları gösterir. Kısaca mesela şu anki durumu analiz edelim. Burada kırmızı alan olarak gösterilen yer Bitcoin'in aşırı değerli, yeşil alan olarak gösterilen yer ise aşırı değersiz olarak gösterilir. Bu veri genelde yeşil alandan al, kırmızı alandan sat olarak değerlendirilir. Şu an görüyorsunuz ki yeşil alana yakın bir bölgedeyiz. Yani MVRV Z-Score'a göre Bitcoin ortalama alış bölgesine, karlı alış bölgesine çok yakın bir yerde. Buradan alıp kırmızı alana geldiğinde Bitcoin fiyatı da pozitif yönde yükseleceği için buradan satmamız mantıklı. Yani kısa tabirle sizin anlayacağınız şekilde buradan alacaksınız, buradan satacaksınız dostlar. Tekrar grafikler bölümünden R-HODL oranına tıklıyoruz. Burada da yine mantık basit. Kırmızı alan zirveye yakın oluyor demek. Bakın burada da gördüğünüz gibi indikatör ne zaman kırmızı alana geldiğinde fiyat tepe noktasına ulaşmış oluyor. Daha sonra bir düzeltme yeşil alana geliyor. Düzeltmeden sonra burada tekrar bize al diyor. Burada aldıktan sonra tekrar kırmızıya geldiğinde burada yine tepe. Daha sonra düzeltme sürecinde burada yeşil alana geliyor. Yeşil alandan tekrar aldığınızı düşünüyoruz. Tekrar gelip buradan tepe noktasına ulaştığında bu indikatör Bitcoin'in tepe noktasına ulaşmış oluyor. Yine bir düzeltme, yine bir yeşil alan. Daha sonra tekrar buradan kırmızı alana geldiğinde satış yapılır. Şu an hala kırmızı alanda değil, yeşil alana daha yakın bir bölgede. Burada R-HODL oranına göre yeşil alana girdiğinde Bitcoin'de potansiyel dip bölgesi olarak algılanır ve buradan alım yapılıp kırmızı alan beklemek ve hedef olmak şartıyla satış yapılacak şekilde hodl edilir. Daha sonra dostlar yine aynı grafikler bölümünden göreli gerçekleşmemiş kar zarar oranını inceleyeceğiz. Yine buraya tıklıyoruz. Daha sonra geldiğinde buranın mantığını peki burada gerçekleşmemiş kar zarar oranını görebiliyoruz. Aynı zamanda bu verinin bize ekstra pozitif olarak da şöyle bir katkısı olabiliyor. Psikolojik market döngüsünün de analizini yapabiliyorsunuz. Bakın burada capitulation teslim olmak, ümidi kesmek anlamına geliyor. Daha sonra hope, fear yani umut ve korku anlamına gelen bir psikolojik bölge var. Beyaz alan olarak gösterilen. Daha sonra optimizm ve denial olan açık sarı bölgede iyimserlik ve endişeyi gösterir. Ardından greed, açgözlülük ve kırmızı alanda en yüksek seviyeyi gösteriyor. Burada da mantık ne? Yeşil alanı ne kadar yakın bir bölgeden yani korkunun, paniğin zirve yaptığı bölge teslim olmak, ümidini kesmek tamamen. Yani artık bu sistem yok, artık teslim oluyor, zarar ettim, kaybettim, bittim denilen yerde buradan bu yeşil alana ne kadar yakın bölgeden alıp bu kırmızı alandan da artık psikolojik olarak kazancın zirve olduğu, herkesin ne alırsam yükselecek dediği döneme girdiğimiz kırmızı alandan da satış yapmak gerekir. Burada da görüyorsunuz ki Bitcoin optimizm ve denial bölgesinde, yani İyimserlik ve endişe. Endişeleniyor. Psikolojik olarak tanımı ne bunun? İnsanlarda endişe var. Aynı zamanda iyimser düşünebiliyorlar. Yani işte Bitcoin düşüyor ama yükselecek. Bir gün yükseleceğini düşünüyoruz. HODL mantığı burada. Buradan alım yapıp kırmızı bölgede satılabilir. Daha sonra yine grafikler bölümünden rezerv riski bölümüne tıklıyoruz. Söylediğim gibi dostlar bakın. Hepsinin altında tek tek açıklaması var. Girin bunları boş zamanlarınızda okuyun. Her gün bir indikatör öğrenseniz 10 tane indikatör olsun. Sadece bu web sitesinde 10 günde bir web sitesindeki temel anlamdaki çoğu veriye ulaşmış, öğrenmiş olabiliyorsunuz ve bundan sonra ne bana ne bir başkasına ihtiyacınız kalmıyor. Çok detaylı, çok güzel bir şekilde açıklamaları yapılmış, örnek grafikler var. Burada tanımların hepsini bir gününüzü ayırsanız, dediğim gibi bir saatinizi ayırsanız bu veriyi kaparsınız. Bu yüzden sadece hazır balık değil de biraz balık tutmayı da öğrenmeye çalışın. Çünkü Kriptolik, Ali Veli bugün var, yarın yok. Buna göre değerlendirmenizi yapın dostlar. Şimdi rezerv risk indikatörü nedir? Bunu kısaca bahsedeyim. Uzun vadeli yatırımcının Bitcoin fiyatına göre güvenini değerlendirmekte kullanılır. Peki burada nasıl bir değerlendirme yapılıyor? Yeşil alanda risk ödül oranının uygun olduğu ve en fazla olduğu bölümdür. Yani buradan Bitcoin'i alırsan riskin en aza indirmiş oluyorsun ve ödülün en fazla olabilme potansiyelinin olduğu bölge. Daha sonra kırmızı alanda da satış yapıyorsun. Peki bunun yine bir grafik üzerinde değerlendirmesini yapalım. Bu indikatör yeşil alana girdiğinde alım yaptığını düşün. Buradan alım yapıyorsun. Daha sonra kırmızı alana çıktığında da gelip buradan tepe noktasından satıyorsun. Daha sonra tekrar yeşil alana girdi. 2016 yılına bakalım ya da şuradaki dip bölgesine bakalım. 2015 yılının sonlarında buradan aldığını farz edersek gelip buradan tepe noktası kırmızıya temas ettiği yer, gelip buradan 15.000 dolardan 2018 yılında satış yapıyorsun. Tekrar geliyorsun, yine dip noktasını alıyorum. Buradan alış yapıyorsun 2020'nin Mart aylarında. Daha sonra kırmızıya temas ettiğinde, ki şu an etmemiş, kırmızıya temas ettiğinde satıyorsun. Yine grafikler bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan aktif adres duyarlılığı indikatörüne tıklıyorsunuz. Yine aşağı doğru indiğinde görüyorsunuz ki açıklama var. Burada diğer bizim de incelediğimiz veriler görünüyor. Buradan tanımları okuyarak kendinizden öğrenebiliyorsunuz. Peki aktif adres duyarlılığı göstergesi nedir? Bunun üzerine kısa bir konuşalım. Fiyattaki 28 günlük değişim ile aktif adreslerdeki 28 günlük değişimi kıyaslıyor dostlar. Buradan da yine dediğim gibi değerlendirmesini yapabilirsiniz. Detaylı tanımı var. Mantık yine aynı. Fiyattaki 28 günlük değişim ile yükseliş ya da düşüş olsun. Aktif adreslerdeki, yani alsat işlemi yapan cüzdanlardaki 28 günlük değişimi kıyaslıyor. Tekrar grafikler bölümü diyorum. Buradan altın oran çarpanı benim en beğendiğim göstergelerden birisi bu. Altın oran çarpanı grafiği. Buradan yine aşağıdan tanımları okuyabilirsiniz.
Hatta bu şekilde yakınlaştırabilirsiniz. Daha detaylı bir şekilde verilere ulaşabilmek için. İki defa tıkladığınızda tekrar eski görünümüne geliyor. Bu veride altın oranı ile Bitcoin'in destek ve direnç bölgelerini bilgilendiriyor. Örnek veriyorum. Şu an bulunduğumuz bölgede 45.700 seviyesi Bitcoin'de altın oran değerinde direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Yine grafikler bölümüne geliyoruz ve bugün inceleyeceğimiz son veri olan 200 haftalık hareketli ortalama ısı haritasını inceleyeceğiz. Tıklıyoruz buna. Yine burada klasik açıklamalar var. Buraya tıklayabilirsiniz. Bu şekilde yapıp veriyi daha detaylı inceleyebiliyorsunuz. Peki 200 hafta hareketli ortalamanın ısı haritası verisi nedir? Burada da Bitcoin için bize ortalama al ya da sat uyarısı veren indikatörlerden birisi. Burada da koyu mavi üzerinde alım, yukarıda daha açık, yani kırmızıya ulaşıldığında da satış yapılması gerekiyor. Bu verilerin tamamına Look into Bitcoin web sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz dostlar. Bu şekilde bir on-chain eğitim serisi başlatıyorum ki bu on-chain tarafında Türkiye'de çok fazla bir eğitici içerik üreten influencer yok. Bu alanda da muhtemelen ilklerden birisi olacağız. Ve kesinlikle bu ücretsiz bir şekilde olacak. Bugünlük sadece Look into Bitcoin web sitesi üzerindeki temel indikatör, basit indikatörler hakkında konuştuk. Daha sonra Glassnode olsun, CryptoQuant olsun, bu web siteleri üzerinde de değerlendirmeler bulunacağız. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olun dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.